Ah. Ay. Hmm, ne güzel de bir rüya görmüştüm. Neyse, elimi yüzümü yıkayayım da açılayım. Ah. Oh, mis gibi oldu yüzüm. Ay, günün yorgunluğu geçti ya, uyuyunca insanın böyle oluyor işte. Neyse. Hayatım, aşkım, hadi uyan. Aşkım.
Ay ne oldu ya? Niye uyanıyoruz ki bu saatte?
Ya of, kahvaltı yapacağız, hadi gel. Aa, dur sen yüzünü yıka, ben aşağı ineyim.
Tamam. Tamam.
Ben seni bekliyorum.
Tamam hayatım. Ay vallahi yorgunluğum geçti he. Neyse hızlı hızlı gideyim de hayatımı bekletmeyeyim. Geldim hayatım.
Heh, gel. Hadi gidelim de kahvaltımızı yapalım. Kurt gibi açım yemin ediyorum.
Ben de.
Hadi gel.
Ben şurada dinleneyim, sen kahvaltı yap.
Tamam, sen nasıl istersen. Neyse. Ee, ben ne yapsam? Bence yumurta yapsam olur ya. Buzdolabından yumurtayı çıkartayım da yumurta yapayım. Ne? Hayatım!
Ha, ne oluyor? Ne oluyor aşkım?
Yemek bitmiş.
Ya yine mi buzdolabı? E gidip alırız aşkım ya.
Uf, tamam, sabah sabah yoracağım seni ama.
Ben giderim he.
Hayır ya, ikimiz gideceğiz, öyle bir şey yok. Hadi gel.
Uf, tamam neyse seni üzmeyeyim.
Uf, hızlıca gidelim. Ay.
Ah, geldik şimdi sepet alalım.
Ay, sonunda gelebildik. Hadi gel. Şuradan bir sepet alalım. Sen tut şunu ya da ben tutmayacağım.
Tamam hayatım.
Ay ben tuttum aslında. Evet. Gel. Ya kasaya niye giriyorsun? Hadi gel. Dur şimdi burada. Dur. Dur.
Durdum.
Şimdi ev için spagetti almamız lazım.
Aşkım bak çok alma, ben sevmiyorum çok.
Sonra mayonez almamız lazım. Ketçap almamız lazım. Bir de zeytinyağı almamız lazım.
Tamam, gidebiliriz.
Aşkım makarna almayacağız mı?
Almayacağız. Aldık zaten spagetti. Ay dur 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 dur.
Hı.
Yumurta kesinlikle alacağız. Hı, tamam. Şimdi gidebiliriz.
Meyve de alalım mı?
Hayır, almayalım. Bizde var ya, sonra alırız. Aa dur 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 dur.
Balık.
Gel şuraya gel. Heh. Ekmek almamız lazım.
Aşkım o ekmeği almayalım ya.
Ya of, tamam. O zaman tavuk almamız lazım. Gel sana bir tavuk vereceğim.
Heh, tavuk bak çok güzel mük mük.
Tavuk her yemeğe oluyor.
Bugün tavuk yap istersen.
Olur. Ama kahvaltılıkta bir şeyler, yumurta yapacağım. Gel hadi.
Tamam. He bir de bal al aşkım.
Aa dur dur dur. Yok yok, bala gerek yok. Süt lazım. Süt süt. Süt bol bol lazım. Süt lazım. Süt lazım eve.
Aşkım streslenme bir tanem.
Eve süt lazım. Ya ne stresi? Eve süt lazım diyorum. Sen stres diyorsun ya. Uf, hadi şunları geçirelim. Getir arabayı da.
Aşkım dur dur ya. Senin koymandan sütü alamadık.
Yani aldık ya. O düşen süt.
Ha, kalsın neyse aman.
Tamam neyse. Hadi o zaman.
Aşkım ödeme ve yarı burada değil ya.
Burası. Buradan ödüyoruz. Kendisi yapıyor. Şu arabayı da şuraya bırak aşkım. Heh, sağ ol. Hadi gel şunları alalım. Ha? Heh, kapattılar da. Ay sen alsana, benim belim ağrıyor şimdi.
Ay tamam bir tanem. Aldım. Hadi gel gidelim.
Hadi gel gidelim. Oh sonunda eve geldik. Şunları yerleştirelim de sonra yeriz kahvaltımızı.
Tamam.
Şu kutuyu şuraya bırak. Sonra sen geç otur.
Ben yerleş biraz oturayım dinleneyim televizyon izleyeyim.
Ya ben yerleştiririm. Uf. Neyse zeytinyağı. Ay zeytinyağı koydum ama neyse. Zeytinyağını dolaba koymayacağım ya. Tavuk. Spagettikilere. Ketçap. Yok yok, ketçap buzdolabına. Sonra mayonez. Ya çok bir şey almamışız ama. Neyse bugünlük. Ay şu yumurtayı koymadım. Bugünlük böyle idare edeceğiz. Şu kutu da şurada kalsın. Aşkım kutuyu burada koydum.
Tamam bir tanem.
Ee, bizim hiç tabak çanağımız yok.
Ya aşkım şimdilik böyle yap işte.
Tamam ya. Neyse. Baksana dolaplar bomboş ya. Neyse şu spagettiyi alalım. Bir de yumurta. Artık bununla idare edeceğiz. Ne yapalım? Spagetti. Ya aşkım tabaksız çanaksız nasıl yiyeceğiz? Yemeyiz ki. Neyse hadi gel yiyelim.
Televizyon açık kaldı ama neyse bir şey olmaz.
Ay önemli değil. Gel şu spagettiyi yeni yaptım zaten. Yani ay pardon o çiğdi. Neyse neyse bir şey olmaz. Gel biz biraz oturalım. Hı hı. Ay çok yoruldum ya bugün. Gel şimdi. Ay biz YouTube çekelim ne dersin?
Ay olur ya. Ne çekelim?
Ya vlog çekeriz işte, ne olacak, gel gel. Hadi kamerayı ben tutacağım ama. Tamam mı? Kamera şurada. Ha? üç. Hadi başlıyoruz. üç, iki, bir. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere vlog çekeceğiz. Evet. Bugün biz markete gittik. Maalesef dolabımızda <laughs> şeyler kalmamıştı. Şimdi çocuklarımız için hastaneye bakacağız. Hastane nasıl, nasıl oluyor? Güzel bir hastane mi? Oraya bakıp geleceğiz. Şimdi gidip geliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Ve asansördeyiz arkadaşlar. Şimdi bebek bölümüne gidiyoruz. Ha pardon pardon. İlk ameliyat bölümüne, sonra doğum bölümüne, sonra bebek. Ve geldik. Ay acaba nasıl? İnşallah güzel bir yerdir.
İnşallah kız mı olacak erkek mi?
Geçmiş olsun. Ay inşallah kız ve kız olur ya. Evet, doktorumuz burada. Gel şuraya oturalım. Hı, ben de oturayım. Ee, pardon, bakabilir misiniz? Tabii tabii, hemen geliyorum. Şey soracaktım. Ee, biz burada e, doğum yapmayı düşünüyorduk da bize biraz bilgi verir misiniz? Evet, tabii ki de. Şimdi e, zaten çok temiz bir hastanedir. Siz yine bakarsınız. Doğumhane bölümünüz var. E, sonra yukarı katta bebek bölümümüz var. E, orada bakıyorsunuz, dinlenme bölümümüz var. E, işte burası zaten ameliyathane biliyorsunuz. E, yani bu kadar ve inşallah size doğru bir şekilde anlatabilmişimdir size göre. Yani gelmenizi tavsiye ederim. E, benim akrabalarım da burada doğurdu. Hiç sorun çıkmadı. Çok güzel o burası. Size de öneririm. Öyle yani. Ha, güzelmiş. Teşekkür ederiz. Ne demek efendim, her zaman. Tamam, gel bir de bebek bölümüne bakalım aşkım. Ay kam- Ha, kameramız düştü.
Bebek bölümü güzel. Bebek bölümü kötüyse vallahi ben bu, seni burada doğurmam he.
Ya niye? Uf, sus. Çok güzel anlattı adam ama.
Burası ne ki ama ya?
Çok güzel anlattı adam.
Yani çok güzel bir yere benziyor. Gel bu kata da bak. Ay şu sembollere bak.
Ay çok tatlı.
Aa, dinlenme odaları. Ha bu kapalı. Açık olan var. Aa, güzelmiş ha.
Hem de yardım çağırabiliyorsun.
Dinlenme odası. Şurada tuvalet var bak.
Hı hı.
Gel gidelim. Gel.
Burada da çocuğun yoğun bakımı.
Evet. Burada ne var? Neyse göremiyoruz. Galiba burası özel bölge. Neyse bu kadardı arkadaşlar. Bence buraya gitmeliyiz. Sence?
Bence de arkadaşlar.
Neyse. Biz şimdi biraz kahve içmeye değil de böyle bir yerde oturmaya gidelim. Pizza yiyelim mi?
Olur hayatım, sen nasıl istersen ama bak sakın zararlı şeyler yemeyelim.
Ya tamam tamam. Zaten ben zararlı şeyler sevmiyorum. <laughs> Ya bir tek pizzayı seviyorum. <laughs> Neyse. Hadi biz gidelim.
Ay içine girdik kasanın ya gel.
Ay.
Ben vallahi sadece dondurma yiyeceğim hayatım.
E, tamam tamam. Ne dondurması? Ha, o dondurmalardan mı? Neyse şu an ben kesin bir süper günüm. Yani evet öyle istiyorum. Öyle yaparsanız mutlu olurum. Ben sıramı bekliyorum. Heh. Evet buyurun. Ne istemiştiniz? Evet biz bir tane ya da iki tane dondurma alalım lütfen. Evet evet.
Aşkım sen de mi dondurma yiyeceksin?
Evet ben de dondurma yiyeceğim. Yemez miyim? Yanına bir tane de içecek alalım lütfen. Tabii ki siz nasıl isterseniz. Biraz da masanıza verebiliriz. Beşinci masamız dolu. Lütfen oraya geçin. Tabii ki.
Tabii.
Teşekkürler. Görüşürüz.
Ay vallahi güzel bir şey var ama.
Evet evet bayağı güzel. Aa bak beşinci masa dediği bu masa.
Hı. Hatta bebek sandalyesi de var. Buraya büyüyünce de geliriz.
Ya buraya gelince bebeklerimizi koyarız.
Hmm.
Neyse hadi bakalım acaba nasıl yapıyorlar. Tepsiyi koydum onlara. Kalpli dondurma istemişlerdi. Ee, iki tane dondurma koydum. Ee, bir de içecek istemişlerdi. Neyse bir tane öylesine bir içecek koydum. Tamamdır. Bu da hazır. Tamam. Bu sepeti de götürürsem bitiyor. Bu sepeti alayım. Hemen götüreyim. Daha bir sürü işim var. Evet afiyet olsun sizlere. Evet siparişiniz gelmiştir. Buyurun. İki dondurma bir içecek.
Çok açım ya.
İyi. Afiyet olsun.
Ay ne güzel içeceğe benziyor. Ay hemen yiyeceğim arkadaşlar. Sen tutsana. Hı, sağ ol.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar
Sizinle hiç konuşamadık. Söyle hayatım.
Yani yani böyle oldu arkadaşlar. Ee, dondurma yemeye geldik. Böyle. Ee, neyse görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Neyse şu kamerayı kapatalım, bir yemek yiyelim. Oh, tamam. Gel yemek yiyelim, yiyelim. O kadar duruyor ki güzel. Ay hemen yemek istiyorum. Çok güzel kokuyor.
Of, kalpli dondurmayı kim söylemişti, ben mi?
Kalp dondurmayı sen söyledin ya. Ay ben biraz ayağa kalktım.
Ay dur şöyle ben de yiyeyim.
Yoruldum. Otur otur insan sıkılıyor herhalde. Şu içeceği.
Al içeceğini hayatım, ben içecek içmeyeceğim.
İçeceğimizi de içelim sonra gidelim.
Ah, bırak şu çöpleri de şuraya toplarlar.
Hadi kameramızı da unutmayalım da kapalı zaten. Gel hadi yat.
Ay, havaya uçtum.
Gel hadi salona gidelim. Ay. Ya uf, o kadar insan var ki birbirimizi kaybediyoruz yani. Biz neyse gidelim. Oh, çok yoruldum valla.
İstersen sen biraz dinlen.
Ben biraz dinleneceğim evet. Şuraya bir uyuyayım ben. Ay. Ay.
Çok mu uyku? Ay çok uykum var benim de ya. Uyuyayım hemen şöyle. Böyle yatayım. Oh.
Evet, videomuz burada bitmiştir.
İşte beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bizi beğendiyseniz
Sizi seviyoruz. Bay bay.
gör- görüşürüz.